Merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Stories oynayacağız. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuzda G T A Vice City'mizin e, tam olarak Stories versiyonunu oynayacağız. E, tam olarak arkadaşlar, bakın şurada Bay Super Game Works YouTube Mini adlı dosyamız var. O da G T A Vice City Stories açıyor. E, tam olarak arkadaşlar ona bastığımızda oyunumuz açılıyor. Ee, videonun sonunda arkadaşlar kurulumunu göstereceğim. Ve şimdi arkadaşlar oyunu oynamaya başlayalım. Yani üstüne bastık. Burada biraz bekleyeceğiz arkadaşlar oyunun açılması için. Biraz arkadaşlar geç yükleniyor. Bakın burada görüyorsunuz subscribe falan yazıyor. Evet arkadaşlar, bakın. Burada jenerik geliyor Rockstar'ın. Görüyorsunuz. Rockstar Games. Yine aynı jenerik geliyor arkadaşlar. Rockstar Let's Rockstar Games. Yani burada arkadaşlar oyunumuz yükleniyor. Buralara şuradan geçelim. Oyunumuz orada kendi kendine yükleniyor. Ve buraları da geçelim arkadaşlar. Böyle geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi G T A Vice City Stories. Burada oyunun sesini kısacağım arkadaşlar şöyle. Ses, sessiz oynayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi G T A Vice City Stories veya ses gelebilir arkadaşlar. Ses şeyiyle oynuyorum bazen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi G T A Vice City Stories. YouTube'da G T A San Andreas Definitive Edition videolarında çok fazla sahte e, e, koyulan mod olan bir arkadaşlar e, oyun. G T A San Andreas'ın işte modlu olan versiyonu. Burada arkadaşlar buradaki üçgen tuşuna basıp arabaya biniyoruz. X tuşundan gidiyoruz. Buradaki kelime tuşu ile de motosikleti hareket ediyoruz. Şimdi gidelim şöyle. Kırmızı kırmızı park şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle gidelim. Oyunun e, o yeri zaten G T A San Andreas ile aynı. G T A San Andreas ile bazı şeyler yapılmış. Yani G T A Vice City, yani bu G T A Vice City ile iki bin altı veya iki bin beş yılında çıkmış olan G T A Vice City'nin e, arkadaşlar kopyası yani sanırım. Evet, ben buradan atlayacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi biraz kontrolleri zor. Ne getiriyordu? Buradan getiriyor.
Orası yumruk tuşu. Evet, adam ezdik yanlışlıkla. Yani burada tabletimin otomatik arkadaşlar bazen böyle kararma yapıyor. Şuradan ben açayım. Tamam arkadaşlar, şöyle. Evet. Buraya motorumuzu bırakalım. Evet, gidiyoruz arkadaşlar böyle. Evet, burada bir yer var. Hmm, buradan buraya giriyoruz. Ha, orada birazdan bekliyor. Bakın e, havalimanı bile G, G, Vice City ile aynı arkadaşlar. Vice City'nin e, haritası bu işte. Vice City'nin değiştirilmiş haritası işte. Yani oyunu gerçekten Vice City'nin kopyası. Yani e, iyi de kaldır, iyi ki de Google, bu zaten oyunun Grove Street, Grove Street Games adlı firmadan yapılmadı. Diğer oyunlarda gelmedi. Bu oyunları sadece P S P'de oynuyoruz. Evet, burada Fort Baxter diyor. Oraya gittim, görev arkadaşlar tamamlanıyor. Burada tekrardan oyuna girdiğinizde de oyun yine aynı görevden başlıyor arkadaşlar. Bu gerçekten saçma. Yani onu, onu belki başka bir zaman gösteririm. Evet arkadaşlar, şöyle hmm, şu motora bineceğim. Nereden biniliyor? Oyunun sesi yok arkadaşlar. Polis geliyor. Evet. Polisin motorunu almışım. İkisinden geliyorduk, evet. Oyunun sesi yok. Tek motorların ve arabaların sesi var arkadaşlar. Yani, o, ben e, ayarlara geçeceğim. Oyunun her şeyi açık. Oyunun her şeyi açık arkadaşlar ama ben ben abi gördünüz mü onu? Arkadaşlar polislerden nasıl kurtaracağız arkadaşlar? Bir yerde mod bulursam onu indireceğim arkadaşlar oyuna. İşte gerçekten saçma. P P S P G T A Vice City Stories mod nasıl yüklenir onu da sizlere bir gün mod bulursam onları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Birazdan kuruma geçeceğiz arkadaşlar. Oyun biraz güzel arkadaşlar. Ben burada Pink Marker'a gitmeye çalışıyorum. Yanlış yerlerden gidiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle.
Eğer ki G T A beş veya G T A dörtleri veya Definitive Edition'ları çok denedim. Çalışmadılar arkadaşlar. Tek bu çalışıyor. Ee, onlarda siyah ekran hatası veya çalışmama, oyun çalışıyor. Oyun siyah ekran atıyor bazen, diğerleri şey yapıyor, açılmıyor. Sonra saçma sapan yerler e, arkadaşlar geliyor. Bunlar işte çok kötü şeyler arkadaşlar. Burada küfür mü ettim ya? Neyse. Evet arkadaşlar, kaldığı yerden devam ediyoruz. Şimdi bakın buradan devam edelim. Böyle hatalı konuştum sanırım. Evet, ambulans gidiyor. Yok, ambulans değil, ambulans atışı. Bu hastanenin orada çarptık arkadaşlar. Nereden gidiyor? Oyunun kontrolleri biraz zor arkadaşlar. Şimdi X tuşuyla gidiyor. X tuşuna basıyorsunuz, gidiyor arkadaşlar. Ya. Nasıl oynanır videosunu sizlere de göstereyim bir gün. Şimdi buradan arkadaşlar gidemiyoruz çünkü kontroller çok zor. Böyle kontroller, abi böyle şey olmaz olsun ya. Kontrollerini düzeltme yerleri var fakat uygulamadaki oyunu bozarım diye korkuyorum arkadaşlar. Bir de G T A beş yükleyecektim, oynayacaktım. üç kere uygulamayı silip yükledim. Oyunlar silinmedi, etmedi. Ayarlar değişmemiş. Eski sürümünü indirdim. O bile olmadı. Böyle canımız gidiyor arkadaşlar. O yirmi bir T L. Ee, G T A San Andreas'ın I S O dosyasını aradım. O bile çıkmadı arkadaşlar. Ee, Vice City'ni de arayacağım sonra arkadaşlar. Ama Vice City'yi de oynayacağız sonra. Vice City ve San Andreas seviyorum. G T A beş de çok seviyorum. Ama G T A beş en sevdiğimden bir tanesi arkadaşlar. Fakat G T A beş gibi oyunları çok seviyorum. Yani bu yüzden e, bu oyunu yükledim arkadaşlar. Bu arada ben arkadaşlar Pink Marker'a gidemiyorum. Bir haritaya gideceğim. Şimdi şuradan bir sarı harita yapalım. Buradan işte diyorum bakın. Böyleymiş burası. Bakın bu da işte G T A beş ile aynı. Ee, orasıymış yakın. Şimdi buradan baka basalım. Evet. Kaldığı yerden devam edelim. Pink Marker'a gidelim arkadaşlar. Ee, burada bitireceğiz. Burada.
Zaten e, Vice City oyunlarının rengi pembedir biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu motoru kullanmak istemiyorum. Hmm, şöyle gidelim. X tuşuyla araba sürüyorsunuz ve koşuyorsunuz. Silah nereden ateş ediyordu? Evet, buradan arkadaşlar ateş ediyor. Silahların bile sesi yok arkadaşlar. Bakın insanların bile sesi yok. Bu gerçekten bir hatalı sürüm arkadaşlar. Yani yerden karakterimizin sesi bile yok. Tek arabaların sesi var arkadaşlar. Ben şu adamın arabasını alayım. Ateş ediyorlar bana. Gidelim. Ee, arkadaşlar biz e, tam olarak Pink Marker'a gidemiyoruz. Pink Marker ne diyorsanız e, G T A Vice City ve G T A Vice City Stories adlı oyunlarda e, gideceğimiz yerleri tahmin ediyor. G T A San Andreas'te ise bunlar kırmızı oldu arkadaşlar. Sizlere söyleyeyim. Hmm, şurada kaldığı yerden devam ediyoruz. Bir türlü gidemiyorum ya. Arabadan duman bile çıkmaya başladı. Evet, sonuna geldik arkadaşlar yani. Askeri bölgeye gidecekmiş. Evet arkadaşlar, şimdi Pink Marker'a gelmek üzereyiz. Ben şuradan arabadan ineyim. Arabadan bu tuş ile biniyorsunuz ve e, biniyorsunuz. Size söyleyeyim, nasıl oynanır videosunu sizlere yakında gösteririm. Evet, G T A Vice City'nin I S O videosu I S O'sunu bulunca arkadaşlar sizlere haber vereceğim. Evet arkadaşlar, burada şimdi sizlere şöyle bu eve girecekmişiz. Hatta hala da G T A Vice City diyorum. G T A Vice City ile bu oyun aynı arkadaşlar. G T A Vice City'niz yoksa bu oyunu e, tam olarak linkini sizlere aşağıya bırakacağım. Linkini bırakacağım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, görevimizi tamamladık. Şimdi arkadaşlar kurulumuna geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar şimdi e, tam olarak gerekli uygulamaları gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bekleyin burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci uygulamamız ZArchiver. Buradan arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Ben de var arkadaşlar. Şimdi diğer uygulamaya göstereceğim. Şöyle arkadaşlar durun. Şöyle böyle yazıyorsunuz bakın. P P S S P P. Evet arkadaşlar, bakın burada. Eğer ki arkadaşlar Gold sürümünü de göstereceğim bakın.
Gold sürümü bende de var. Bu biraz pahalı. İsterseniz sizin, siz bunu satın alabilirsiniz. Onda da oluyor. Evet, biz arkadaşlar şimdi e, ilk başta şey yapacağız arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar buradan arkadaşlar yere nereye girecektik? Evet, ZArchiver arkadaşlar. ZArchiver'a giriyoruz. Download tuşu var bakın burada. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar iki tane dosyamız var. Ben de bunu daha önce kaydetmiştim. Yani evet, buraya burada arkadaşlar şu dosya G T A V C S My Gamers nokta Z yedi Z diye bir dosya var. Linkini bırakmam için arkadaşlar bu videoya yirmi like veya yüz elli like gelmesini bekliyorum. Şimdi arkadaşlar buradan buraya çıkart var. Bakın bu yok, yanlış yapıyorum. Buna bakın bu dediğim video var. Şimdi buna üstüne bir tıklıyoruz arkadaşlar. Buna bir üstüne tıklayın. Bir kere ama. Şöyle tıklayın. Evet. Burada burayı çıkar adlı yerimiz var bakın burada. Ona basıyoruz. Bir kere tıklıyoruz yani. Evet. Burada ben daha önce vardı arkadaşlar. Şimdi tüm, tüm dosyayı uygulayalım. Zaten yüklenmesi uzun sürmüyor. Evet arkadaşlar, e, başarılı çıkartıldı. Ve evet, bunun üstüne bir kere tıklıyoruz. Yakın arkadaşlar. Bunu search'e tıklıyoruz. Sonra burada kopyala tuşu var. Kopyala tuşuna basıyoruz. Buradan cihaz hafızasına giriyoruz. Fakat oradaki direkt download, download'a basarak arkadaşlar. Buradan cihaz hafızası Android yok. P S P. Bakın P S P adlı yere gel gelmeniz lazım. Buraya girin. Game arkadaşlar. Bakın burada game dosyası olması lazım. Buna basıyoruz. Bakın ben de daha önce kaydetmiştim ki. E, buraya yapıştırıyoruz. Yani şöyle değiştirelim sizin için. Bu da arkadaşlar oldu mu? Bu da arkadaşlar oldu mu? Artık oyununuz hazır. E, artık istediğiniz kadar P, P S P P'de yani artık oyun, oyununuzu oynayabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Artık istediğiniz kadar G T A Vice City Stories oynayabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, zaten çok büyük bir kanalız. Yani fakat çok değiliz. E, video atmıyorum. Artık oyun video, oyun kanalı yapıyorum arkadaşlar kanalımı. Şimdi arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.